İstanbul'da. Üç bebeğin ortak kaderi vardı. Doğuştan gelen 15 binde bir görülen, çok düşük bir oran bu. 15 binde bir görülen bir hastalığa yakalandı üçü de. Yolları İzmir'de özel bir hastanede kesişti. Yavruları görüyorsunuz arkada, değil mi? Hayata giden yolda buluşan bebeklerin ikisini babası, diğerini de annesi kurtardı. Nasıl mı? Bakın şöyle.
Aa, ne olmuş?
Nakil şart olur dediler.
Karaciğer nakli olması gerekiyor dendi.
Evet, nakil, evet.
Üç bebek, üç aynı kader.
Ben verdim.
Ben verdim.
Evet, ben verdim.
Gözlerinin içi gülen kahraman iki baba ve bir anne. Nadir görülen doğuştan hastalıkları birbirinden sevimli bu üç bebeği İzmir'de buluşturdu. Üçü de hayata tutundu.
Bilier atrezi dendi.
Tanı ne dendi size?
Bilier atrezi.
Hastalığın adı pek bilinmiyor. 15 bin doğumda bir görülüyor. Safra kesesi kanallarının doğuştan olmaması demek. İşte o teşhis 20 aylık Bade, 18 aylık Berat ve 8 aylık Muhammed bebeğe kondu.
Geçmeyen sarılığımız vardı ilk etapta. Karın bölgesi bu göğüs kafesine doğru daha büyüktü. Vücuduna göre orantısız büyüktü.
Safra kesesi yok dendi.
Gözleri zaten sarıydı. Sarılık bayağı yükselmişti artık en son zamanlar.
Üç bebekte de belirtiler aynıydı. Ama hastalığın teşhis edilmesi kolay olmadı.
5 veya 10 günlüktü, hastaneye aldılar. 20 gün araştırıldı.
Sonunda tek çözümün karaciğer nakli olduğuna karar verildi.
Karaciğerdeki safra yolları olmadığı için kısa zamanda karaciğer siroza çeviriyor ve organ nakli olmazlarsa bir yıl ya da 1-2 yıl içinde kaybedilmesi söz konusu bebekler.
İzmir'deki özel bir hastanede 10 gün içinde aynı kaderi paylaşan 3 bebek karaciğer nakliyle sağlığına kavuştu. 20 aylık Bade bebek zaten İzmir'de yaşıyordu.
Çok şükür ikimiz de iyiyiz.
18 aylık Berat bebek ise Sivas'tan geldi.
Ne zaman oldu nakil? Kim verdi?
Ben verdim. Şubat'ın 13'üydü.
Ve en küçükleri Konyalı 8 aylık Muhammed bebek.
İyiyiz Allah'a şükür, ikimiz de çok şükür iyiyiz.
Çocuklarına hayat veren ebeveynlerin yüzü artık gülüyor. Hayata tutunurken yolları kesişen 3 bebekse halinden memnun.
Aynen. Papileri var.
Ya çocuklar da ne kadar sevimli.